Avrupa Birliği'nin sınırları 70 yılda nasıl bu kadar değişti hiç merak ettiniz mi? Savaşla yorgun düşmüş bir kıtanın bugünkü siyasi deve dönüşümünün hikayesine gelin birlikte bakalım.
Her şey aslında oldukça radikal bir soruyla başladı. Düşünsenize, yüzyıllardır birbiriyle savaşan uluslar kalıcı barışı nasıl inşa edebilir ki? İşte bu, neredeyse imkansız gibi görünen arayış, Avrupa Birliği'nin doğuşuna zemin hazırladı.
Hadi her şeyin başlangıcına gidelim. İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa'sına. O dönemde barış arayışı her zamankinden çok daha acildi.
Kıta kelimenin tam anlamıyla harabeye dönmüştü. Liderler tek bir konuda hemfikirdi. Bir daha asla. Bakın bu basit ama o kadar güçlü bir ilke ki Avrupa'nın geleceğini tamamen şekillendirecekti.
Ve çözüm aslında şuradaydı. Eğer ülkelerin ekonomileri birbirine sıkı sıkıya kenetlenirse savaşmak imkansız hale gelirdi. Yani ekonomik rekabeti işbirliğine dönüştürmek. İşte bu barışın formülü olarak görüldü.
Peki, bu devasa fikir nasıl gerçeğe dönüştü? Kurucular, hani böyle büyük siyasi hayaller kurmak yerine son derece pragmatik, akıllıca bir başlangıç yaptı: kömür ve çelik.
İşte bu Avrupa projesinin resmi başlangıcı diyebiliriz. İlk olarak savaşın adeta motoru olan kömür ve çelik, ulusların tek başına kontrolünden alınıp ortak bir otoriteye devredildi. Bu ilk adım o kadar başarılı oldu ki 1957'de Roma'da çok daha geniş bir ekonomik topluluğun kurulmasına zemin hazırladı.
Ve bu tarihi projeyi başlatan 6 kurucu üye, işte onlar. Fransa, Almanya, İtalya, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg. Düşünün, sadece birkaç yıl önce savaşın iki yakasında olan bu ülkeler şimdi ortak bir kaderi paylaşıyordu. Ne kadar inanılmaz değil mi?
Ve bu altı ülkeyle başlayan proje çok kısa sürede bir cazibe merkezi haline geldi. Şimdi topluluğun sınırlarının nasıl dinamik ve sürekli bir şekilde genişlediğinin hikayesine geçiyoruz.
70'ler ve 80'lerde topluluk hem kuzeyden hem de güneyden yeni üyelerle büyümeye başladı. Önce Birleşik Krallık, Danimarka ve İrlanda katıldı. Ardından çok önemli bir gelişme yaşandı. Diktatörlükten demokrasiye yeni geçmiş olan Yunanistan, İspanya ve Portekiz de katıldı. Bu, projenin sadece ekonomik değil, aynı zamanda demokratik bir çekim merkezi olduğunu da kanıtlamış oldu. Ve böylece üye sayısı 12'ye ulaştı.
Şimdi, burası gerçekten çok önemli bir dönüm noktası. Projenin sadece ekonomik bir topluluk olmaktan çıkıp nasıl daha entegre, daha derin bir siyasi birliğe dönüştüğüne bakacağız.
Maastricht Antlaşması. İşte bu antlaşma her şeyi değiştirdi. Bu antlaşmayla bugün bildiğimiz adıyla Avrupa Birliği resmen doğdu. Bakın, ismin topluluktan birliğe dönüşmesi bile projenin artık çok daha derin bir entegrasyonu hedeflediğinin en net işaretiydi.
Anlaşmanın ne kadar iddialı olduğunu bu maddelere bakınca anlıyoruz, değil mi? Amaç artık sadece ortak bir pazar falan değil, ortak para birimi yani Euro'nun temelleri, ortak vatandaşlık hakları ve dış politikada birlikte hareket etme gibi çok daha büyük hedeflerdi.
Maastricht sonrası büyüme hızı ise adeta baş döndürücüydü. 1995'te Avusturya, Finlandiya ve İsveç katıldı. Ama asıl tarihi an Soğuk Savaş'ın bitmesinden sonra geldi. 2004, 2007 ve 2013'te eski Doğu bloku ülkelerinin de katılmasıyla birlik tam 28 üyeye ulaştı. Bu, kıtanın on yıllardır süren bölünmüşlüğüne son veriyordu. Aslında bu Avrupa'nın yeniden birleşmesiydi.
Ancak bu genişleme hikayesi, bölgesel sınırların aslında kalıcı olmadığını gösteren bir gelişmeyle sarsıldı. Tarihte ilk kez birlik sınırlarının daraldığı o ana, yani Brexit'e geldik.
Ve sonra pek çok kişinin beklemediği bir şey oldu. Birleşik Krallığın birlikten ayrılması. Bu olay, entegrasyon projesinin tersine çevrilebilir olduğunu ve büyümenin tek yönlü bir yol olmadığını tüm dünyaya gösteren tarihi bir şoktu gerçekten.
Ve böylece Brexit'in ardından Avrupa Birliği yeni bir dengeye oturdu. Üye sayısı artık 27.
Peki, hikaye burada bitiyor mu? Tabii ki hayır. Şimdi odağımızı bugüne ve geleceğe çevirelim ve AB'ye katılmak için sırada bekleyen ülkelere bir göz atalım. İşte birliğin gelecekteki potansiyel üyeleri. Türkiye ve Batı Balkan ülkelerinden son dönemde gündeme gelen Ukrayna ve Moldova'ya kadar uzanan bu liste, aslında bu liste AB'nin çekim gücünü hala koruduğunu ve sınırların hikayesinin henüz bitmediğini çok net bir şekilde gösteriyor.
Ve bu analizimizi üzerinde düşünmeye değer bu soruyla bitiriyoruz. Yeni ülkeler kapıyı çalarken Avrupa'nın sınırlarının geleceği nasıl görünüyor? 70 yılı aşkın bir süredir barış ve işbirliği üzerine inşa edilen bu dev projenin sınırları önümüzdeki yıllarda nasıl bir şekil alacak, bunu bize zaman gösterecek.